Merhaba değerli kiraz severler. Değerli kiraz dostları, hepinizi çok özledim. Bildiğiniz gibi 10.000 arkadaşımdan ayrıldım. Ve şu anda 270 tane arkadaşım var. Yani çok samimi olmadığım arkadaşlarımı ekleyemiyorum. Çünkü her gün bu sabah da yine bir uyandım. Facem yine kapalı. Bunları tanıyor musun bilmem ne. Bana Selina Maç'ı tanıyor musun diye soruyor. <laughs> Ondan sonra açtık ama ay bıktım yani. Vallahi bıktım. Face'in nedir bu şeyi? Bunu da anlamıyorum ayol. Yeter ulan! Bıdı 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 bıdı. Efendim, bildiğiniz gibi 20 Kasım'da Maslak'ta Fashion Guy defilesi var. O defilede siz de varsınız. <laughs> Çok sıkıldım bu hayattan. Atacağım kendimi çekyattan. Çok sıkı... Bak stres yapmışım. Her yerim şişmiş. Efendim. Buyur dayı.
Ya bir şey demeden şimdi.